Selam sevgili arkadaşlar. Bugün çok neşeliyim. Uzun bir zamandan sonra tekrardan birlikteyiz. Uzun bir zamandan sonra, evet. Çünkü ben çok fazla ders çalıştım bu aralar. Ama bugün derslerim olmadığı için sizinle beraber istediğim kadar vakit geçirebilirim. Hadi o zaman başlayalım. Bugün ne yapacağımızı soranların olduğunu düşünüyorum. Bugün sizinle beraber bir telefon kılıfı süsleyeceğiz. <clears throat> Bu telefon kılıfı için renkli, süslü telefon kılıfları değil de daha çok şeffaf, renksiz telefon kılıfları, desensiz telefon kılıfları gerekiyor. Bir yapıştırıcı gerekiyor. Farklı renklerde, boyutlarda düğmeler olabilir, tokalar olabilir, kurdeleler olabilir. Bu gibi süsleme aletleri gerekiyor. Boncuk ya da çubuk gibi şeylerle de süsleyebiliriz. Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak ben küçük fiyonkumu yapıştırıyorum. Hemen yapıştırıcımı sürüyorum. Ve yapıştırıyorum. Ve diğeri de evet, bunu sürüyorum. Sürüyorum. Evet. Ve yapıştırdım. Bakın nasıl olmuş. Çok güzel olmuş değil mi? Şimdi bunun etrafını süsleyeceğim. Etrafını da Şu küçük kurdeleyle süsleyeceğim. Şu küçük kurdeleyi de tam altına yapıştırabilirim. Ama başka bundan yok. O yüzden yapıştıramayacağım. Ama başka bir şeye yapıştırabilirim. Mesela en üstüne. Evet. O zaman hemen evet. En üste yapıştırıyorum. Bakın nasıl olmuş. Şimdi daha da güzel olmuş değil mi? O zaman şimdi de çubuklarımızı kullanma vakti. Ben çubuklarımı daha önceden hazırlıyordum. Evet. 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 Yapıştırıyorum. Evet. Arkadaşlar ben sanırım birazcık yapıştıramadım bu çubukları. O zaman ben telefon kılıfımı böyle kullanabilirim. Küçük bir telefonuma takabilirim. Nasıl? Bu telefonu dilerseniz annenize hediye edebilirsiniz. Ya da başka bir sevdiğinize hediye edebilirsiniz. Ya da kendiniz oyunlarınızda telefon olarak kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.